Evet çocuklar, bugün Minel kağıtlara karakterler, resimler çizeceğiz. Onları makyaj malzemeleriyle boyayacak.
Evet.
Değil mi Minel'cim?
Ben şunu seçeceğim.
Tamam, hepsiyle boyayabilirsin. Hadi başlayalım resimleri çizmeye çocuklar.
Ben boyayacağım.
Evet, resmimiz hazır. Bakalım Minel bunu nasıl boyayacak? Evet, Minel başlıyor. Kızı boyamakla başladı. Onu seçti önce. Acaba nasıl boyayacak çok merak ediyorum. Önce gözünü boyuyor. Evet. Bakalım nasıl bir şey olacak Minel'cim.
Güzel.
Güzel mi olacak? Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım boya. Nasıl boyayacaksın çok merak ediyorum. Evet. Göz kalemini de sür.
Tamam. Süreyim.
Evet, bak çizgilere geçeceksin. Evet, çok güzel oldu. Öbür gözüne de yap.
Dur, şuraları yapayım.
Tamam, öbür gözünü de yap. Aferin. Şimdi bu gözünü de boya içini. Sonra da gözünün üstüne far süreceğiz.
Onu yapmadan bunu süremiyorum.
Evet. Hadi sür bakalım.
Sonra süreceğim.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım nasıl boyuyorsun görelim. Hangi fardan alıyorsun boyadan? Bundan mı?
Evet.
Renk renk mi boyayacaksın? Bir ondan bir ondan mı olacak?
Evet.
<laughs> Çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Gözünü boya. Boya bakalım. Aferin sana.
Başka?
Tamam. Şimdi gözünün üstüne farlarını süreceksin buraya. Evet.
Kaşlarına geldi.
Şimdi öbürüne de yap. Hadi. Öbür gözüne de al boya. Hı.
Şuna bunu yapacağım.
Tamam. Şimdi gözünü boya onunla. Yani gözünün üstüne süreceksin gene. Hadi bakalım.
Gözün üstü.
Gözünün üstüne diyorum, sen kaşını boyuyorsun ya, şuraya bak. <laughs> Harikasın. Evet. Öbür kaşı da boyayalım o zaman. Ver bana. Şöyle yapalım. Diğer kaşı da boyayalım. Evet bak oldu. Far da renkli renkli sürelim.
Hayır ama ben şunu
Bak şundan sür. Tamam bak şurasına sür. Bu boşluğa.
sonra beyazdan süreceğim.
Tamam beyazdan sür.
Şu bozdan mı?
Bak şuraya. Buraya boyayacaksın.
Tamam. Tamam.
Hadi boya orayı. Tamam. Şimdi bunun da orasını, boşluğunu boya. Heh, far burası, gözlerimiz burası ya. Buraları boyuyorsun şimdi. Tamam. Şimdi allık sür.
Tamam.
Allığımız da var burada.
Ama ben açayım.
Aç bakalım. Aferin sana. Hadi allığını da sür.
Yanaklar değil mi?
Evet, yanaklara. Başka yere olur mu? Yanakları nerede? Evet, şuraları bak. Burası, burası. Evet.
Dur bir dakika.
Bir daha sür biraz daha. Evet, öbür yanağına da sür. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi saçlarını da boya. Saçlarını ne renk boyayacaksın? Kahverengi mi, sarı mı, siyah mı? Kahverengi mi boyayacaksın? Tamam, saçlarının hepsini boya şimdi. Hadi bakalım. Güzel güzel boya, güzel güzel. <laughs> Seni maymun. Güzel güzel boya hadi. Tatlı tatlı olsun.
Tamam.
Evet.
Çok kımıldadı.
Evet, çok komik oluyor. Her yerini boya, bütün saçlarını boya.
Boyadım.
Güzel boyamadın. Bak bu taraf boyanmadı. Burayı da boya.
Ama oraya boyarsam ben boyarım.
Boya boya. Beyaz mı süreceksin oraya?
Evet.
Niye? Tamam. Şimdi ruj mu süreceksin?
Ha. Şimdi.
Evet.
Şimdi
Onu mu süreceksin?
ters.
Ters mi açtın? Ruj geliyor. Mine'nin en sevdiği makyaj ürünü. Bakalım nasıl sürecek ruju. Hadi bakalım.
Neredeydi?
Burada dudaklarına süreceksin ya. Onu takma, tamam. Sade açalım. Al böyle aç.
Tamam.
Kırıkmış.
Evet. Minel kırdı rujları. Hepsini hallettin değil mi Minel'cim? Evet, sürüyoruz. Güzelce sür. İçine de sür.
Şimdi.
Bakalım nasıl olacak.
Güzel.
Palyaço bebek olacak sanki. Palyaço mu olacak?
Hayır.
Güzel mi olacak?
Bye.
Bitti mi? Tamam.
Şuralarını da boyayayım.
Rujunu şimdi kapat. Çok mu komik oldu? Hadi şimdi resmini göster bakalım. Kaldır böyle. Kaldır göster. Ay inanmıyorum Minel, nasıl bir şey oldu bu? <laughs> Sanki bir korkunç canavar gibi bir şey oldu.
Şimdi
Şöyle koyalım resmimizi.
anne, öbürünü de aynı şekilde boyayacağım.
Tamam, öbürünü de aynı şekilde boya. Şimdi sıra kurbağada. Kurbağayı boyayacağız. Bakalım bunu nasıl boyayacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Gözlerini nasıl yapacak?
Bak.
Resmimiz düştü mü? Tamam, ver bana, böyle dursun.
Şurada.
Hadi kurbağayı boya. Neyi düştü? Ruj mu? Tamam, otur sen.
Şurada süreceğim kopağı.
Onu mu süreceksin?
Evet. Sonra da öbürünü süreceğim.
Tamam, hadi bakalım. Kurbağaya.
Biraz daha.
Çok açma. Azıcık aç. Çok açınca kırılıyor.
O zaman kapağı.
Kapattım zaten. Hadi bakalım.
Bak.
Aferin. Şimdi gözlerini boya. Onu ver bana.
Aynı onun gibi oluyor bak.
Evet. Tamam, bir şey olmaz. Hadi sen boya. Gözlerini boya, yanaklarını boya.
Ne.
<laughs> Beyaz mı yapacaksın gözlerinde? Başka renk yap. Beyaz olmuyor. Görünmüyor beyazlar.
Ha. Şu parlar süreceğim.
<laughs>
Bak parlar görünüyor.
Evet, onlar görünüyor.
Ama beyazlar da görünürdü.
Beyazlar görünmüyor. Anneciğim, kağıdımız da beyaz ya.
Hı.
Kağıdımız başka renk olsaydı beyazlar görünürdü. Öbür gözümü boyayacağım.
Aynı onun gibi oldu.
Evet. Korkunç bir canavar daha geliyor. <laughs>
<laughs> Şuna bak.
Evet.
Daha bunları farlar sürmezsek korkunç yamadan olmuyor.
Evet. Kalemle de gözlerinin etrafından geç böyle yuvarlaktan.
Tamam.
Korkması bile.
Bilmiyorum artık sen nasıl. Bak buradan buradan.
Ama
Gözlerinin etrafından.
oraya girir.
Hayır bak buradan anneciğim.
Nereden?
Şuradaki çizgiden.
Tamam.
Evet. Aferin sana. Öbür gözü de yap. Komik mi oldu? Harikasın Minel. Evet, çok güzel oldu. Başka ne süreceksin? Allık da süreceksin mi?
Şuraya mı?
Hadi sür bari. Ondan mı süreceksin? Tamam. Hadi şimdi bunu da gösterelim. Kaldır bunu da. Göster bakayım resmini. İnanmıyorum. Bir canavar daha geldi. İkisini yan yana tut şimdi. Al eline ikisini.
Alamıyorum.
Öbürünü bırak fırçanı. Fırçanı bırak. İkisini birlikte göster. Evet arkadaşlar, Minel'in yaptığı resimler makyaj malzemeleriyle boyadık. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.